Evde taze taze kahvesini öğütmek isteyenler için beklenen değirmen bu videoda. Hem de Türk kahvesi dahil hem de çok ekonomik. Herkese merhaba, Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. Bugün bana yıllardır sorulan evimde nasıl ben taze Türk kahvesi öğütürüm sorusunun cevabını veriyoruz. Ve bunu Türkiye'nin en büyük markalarından biri olan Arzum'la beraber yapıyoruz. Hep beraber kutu açılışını yapacağız. Bugün Arzum'un yeni elektrikli kahve değirmeniyle karşınızdayım. Arzum Okka'nın yeni ürünü Master Grind'in hep beraber kutu açılışını yapacağız. Kutuyu açarken size bazı bilgiler vereyim. Aslında evde uygun fiyatta değirmenlerle birçok kahveyi çekebiliyorsunuz. Ancak Türk kahvesini bu değirmenlerin hiçbirisiyle çekemiyordunuz. Bunu yapmak için de çok üst düzey kahve değirmenleri almanız gerekiyordu. Bu aslında sadece ev kullanıcıları için değil, profesyonel kullanıcılar için de böyle. Biz de yaptığımız projelerde, kafelerde, restoranlarda Türk kahvesini öğütmek isteyenler olduğunda çok üst segment ürünler vermek zorunda kalıyoruz. Türk kahvesi bu kadar özel olduğu için bu kadar da özel değirmenlere ihtiyaç duyuyor. Ama Arzum Okka buradaki sorunu çok ekonomik ve tabii ki Arzum markası altında çok güzel bir şekilde çözdü. Tabii ki Türkçe kullanım kılavuzuyla 3 yıl garantisini anlatan ve buradan da sanırım kayıt yapabileceğiniz bir QR koduyla çıkıyor. Ürünümü açıyorum. Ürün aşırı şık bu arada ve çok güzel teknolojik harikalar yaratmışlar bu üründe. Bu şekilde 3 parça olarak açtım. Burada haznesi var. Türk kahve ve diğer kahvelerini öğütmek istediğinizde. Burada kahve değirmeninin haznesi var. Üst tarafa koyup kahveyi koyacağınız hazne var. Bir tane fırça çıkıyor. Bir tane de şahane bir aparat çıkıyor. Bunun ne olduğunu birazdan söyleyeceğim. Açtım. Evet. Sıra geldi Assolist'i açmaya. Burada da ürünün kalbi, geri kalan her şeyi karşınızda. Şimdi bunları birleştirelim size beraber. Sonra da şu gizli parçanın ne işe yaradığını hemen size anlatayım. Şimdi Arzum Okka burada bir sorunu çözerken aslında evde Türk kahve öğütmenizi sağlarken aynı zamanda da şu soruyu sormuş. Neden diğer kahveleri de öğütmesinler? Yani bu makine sadece Türk kahvesi değil, filtre kahveden espressoya, V60'tan Chemex'e kadar tüm kahveleri öğütebiliyorsunuz. Hatta üstüne de bunlar için siz bu kliği çevirdikçe hangi ayarda olduğunuzu gösteren bir ibare bile var. Yani siz filtre kahveye geldiğinizde buradaki filtre kahve ışığı yanıyor. Espresso'ya geldiğinizde buradaki espresso ışığı yanıyor. Buradaki aparat da eğer bir evde kaşıklı yani portafiltreli bir espresso kahve makineniz varsa kaşığınızı buraya oturtmanızı sağlayan bir standla göndermişler. Yani bunu kullandığınızda espresso kahve kaşığınızı buraya koyup çok rahat bir şekilde kahve öğütümünü yapabilirsiniz. Diğer türlü yani espresso yapmayacaksınız veya bu tip bir espresso makineniz yoksa normal öğütüm yapacaksanız da ön tarafında kapaklı olan yani öğüttüğünüz kahvenin de hava almasını engelleyeceğiniz bir sistemle gelen bu hazneyi kullanabilirsiniz. Üst tarafında 250 gram kahve kapasitesine sahip şöyle bir haznesi var. Diskler 40 mm Konik. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştım. Alandan tasarruf sağlandığında her zaman bu tip ürünlerde konik dişliği tercih ediyorlar. Temizlemesi çok kolay. Üst tarafta şöyle bir halka var. Bunu çevirip çektiğinizde direkt elinize üst parçası geliyor. Buradaki fırça yardımıyla da içini ve altını rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Takarken de yanlış takmanız çok zor. Kendisi oturuyor ve böyle kilitleniyor. Boğazı yerine takıp çıkarması çok kolay. Şurada büyük bir yer var. Orada karşılıklı buraya denk getirdiğinizde şu şekilde kilitleyip işi bitiriyorsunuz. Ön tarafında da. Bu arada bir dipnot. Şurada olduğu için görmeyebilirsiniz. Portafiltre tutucunun altında şurada bir aparat daha var. Şöyle plastik bir aparat. Bu aparat şuradaki dökümün daha rahat olmasını sağlıyor. Daha doğrusu etrafa saçılmamasını sağlıyor. O yüzden bunu mutlaka yerine takmalısınız. Onu da şu şekilde buraya, bu şekilde buraya takıyorsunuz. Bir öğütüm yapacağınız zaman önce yukarıda kalınlık incelik ayarı yapıyorsunuz. Ekrandan görünüyorsa bakın ben ürünü değirmeni kalınlaştırdıkça filtre kahve hatta cold brew'a kadar gidiyor. İncelttikçe de bakın Chemex'te, Moka Pot'ta, Espresso'da ve Türk kahvesinde. Burada da yan tarafta bir tuş daha var bu şekilde. Bunu çevirebiliyorsunuz ve basabiliyorsunuz ortasına. Çevirdiğinizde kaç porsiyon kahve öğüteceğinizi burada gösteriyor. Burada bir zaman ayarlaması var. O zamana göre ortalama bir gramda size kahve veriyor. Eğer tartınız yoksa buradan kendi kahvenizin ağırlığını aslında çözebilirsiniz. Tabii ki tamamen tutmayacaktır ama müthiş bir referans olacağı kesin. Örneğin biz bir tane kahve yapacağız. Şuradaki tuşun ortasına basılı tutuyorum ve hemen öğütmeye başlıyor. Türk kahvesine tek porsiyonda ortalama 9 gram veriyor. Diğer ayarlarda da o ayarın tek porsiyonu neyse ona yakın bir ayarda vermeye çalışıyor. Ama tabii ki ben her zaman söylediğim gibi bir tartınız varsa bu iş daha güzel olacaktır. Yapısı gereği de gördüğünüz gibi biraz eğik bir yapı var. Tam profesyonel değirmenlerde olduğu gibi kahvenin buradan direkt üstten öğütülüp aşağı dökülmesini sağlamışlar burada. Bazı endüstriyel kahve makinelerinde böyle bir sorun vardır. Diktir formu, boru şurada yandan çıkar kahve çıkışı. O yüzden içinde çok fazla kahve kalır. Yani içine 20 gram kahve koyduğunuzda 15 gram, 14 grama kadar çıkış sağlayan, bu kadar verimsizlik sağlayan değirmenler var. O yüzden genelde üst segment ürünlerde bu diskler dik değil yatay konumlandırılır ve yukarıdan aşağı bir akış sağlanır. Veya tek porsiyonluk Pro Brew dediğimiz tek kişiye özel gramaj tartarak yapılan ürünlerde de bu şekilde bir sistem tasarlanır. Yine dikine tasarlanır ama içindeki sistem kasasına yamuk olarak yerleştirilir. Burada öğüttüğünüz kahvenin mümkün olunca ön taraftan düz düşmesine yardımcı olur. Evet, bir de son olarak eklemeliyim ki sevdiğim bir özelliği daha var. Bunun altında bir mıknatıs var. İsteseniz de yanlış bir yere koyamıyorsunuz. Şöyle ittirdiğinizde otomatik oturması gereken yere oturuyor ve şuradan direkt içine akıyor. Tabii ki biraz etrafa saçılacaktır muhakkak. Kahvenizi biraz nemlendirebilirsiniz veya porsiyonlar aralıklarına biraz zaman verebilirsiniz. Ama mümkün olunca saçılmayı az yaptığını söyleyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi ben fincanları dizdim. Bayağı kahve bekleyen var. Bir de nasıl kahve çekiyor onu görelim. Biz tabii ki Türk kahvesinden başlayacağız. Zamanla da ara ara sayfamızda diğer çekimleri de göstereceğiz. En inceye getirdim. Şimdi bir Türk kahvesi çekeceğim. İçine 9 gramdan kaç porsiyon yapıyordu maksimum? 5 porsiyon. 45 gram kahve koyacağım. Çünkü 5 porsiyon yapacağım. Burada yine Arzum Mokka'nın Minio serisiyle yapacağım bunu. 45 gram koyacağım. Bakayım içindeki tüm kahveyi çekiyor mu? Nasıl yapıyor? Beraber görelim. Önce şunun darasını alalım. Hem böylelikle bir test etmiş oluruz.
45.1. Ürün döküyorum. Kapağı kapattık ve başlatıyorum. Çok iyi. 45 gram kahveyi fazladan sadece 6 saniye çalışarak yaptı. Yani gerçekten 9-10 gram kahve arası, yani tek porsiyonda 9-10 gram kahve arası veriyor. Şimdi şuradan şöyle bir pompa etkisi yapalım. Bakalım içinde ne kadar kahve kalmış. Kahve gelmiyor şu anda. Oldukça iyi. Tartalım kaç gram çıktığımız var. 45 gram kahve koymuştuk. 43.8 gram civarı kahve aldık. Çok da normal bu kadar kalması. Neredeyse koyduğu tüm kahveyi verdi. Şimdi bir inceliğine bakıyorum. Valla sıcacık Türk kahvesi var elimde. Yeterince ince öğütmüş. Benim de kullandığım çekirdek orta kavrulmuş. Hatta orta az kavrulmuşa yakın nitelikli bir çekirdek kullandık. O yüzden biraz daha sertti açıkçası çekirdekler. Ona rağmen çok güzel bir sonuç elde ettik. Bayıldım. Ben şimdi bunu bir beyaz kağıdın üzerine bütün boyutlarını çekeceğim. Hatta bu aralarda belki gösteriliyordur. Bir de yanında bir Türk kahvesi de yapıp, daha sonra yaptığımız kahveyle bir Türk kahvesi yapıp nasıl güzel olduğunu da beraber görelim. Sevgili Reji'den bir kaşık rica ediyorum. Reji yorulmasın, ben alayım. Bunu da 3 tane yapalım. Burada da 2 tane yapalım. Evet, hepsini hazırladım. Şimdi sularımı koyacağım. Burada 3 porsiyonluk kahvem var. Evet, hepsi hazır. Evet, 2 cezvede, yani 2 bardaklık yaptığım üründe kahve hazır. Müthiş görünüyor. Kahve zaten çok güzeldi. Güzel bir kahve kullandık bugün. Ama şu an görünüşü de şahane. Evet, benim bol köpüklü kahvelerim hazır. Şu an görünüşü müthiş. Tadına da bakacağım şimdi müsaadenizle. Bence şu an testten fazlasıyla geçti. Çok da güzel öğütüyor. Şimdi diğer öğütümleri de yapacağım. Hatta diğer öğütümleri de bu arada şuraya koyalım hatta. Böyle elimle böyle oynarken. Oynuyor muyum şu anda? Evet, oynuyorum. Elimle böyle oynarken kalınlıkları gösterirken kalınlığın inceye doğru şu an görüyorsunuz. En başta en sol tarafta veya size göre sağ tarafta da olabilir. Olan ürün, en kalın ürün Cold Brew. Ondan sonra filtre kahve, Chemex ve 60 gibi devam ediyor. En sonunda Türk kahvesini görüyorsunuz. Hatta pudra gibi bakın şu anda. Çok iyi öğüttüğünü söyleyebilirim. Zaten çok da güzel köpük oldu. Ben müsaadenizle kahvemin tadına bakıyorum. Ben kahve içmeye devam edeceğim. Siz ürünle ilgili bu sırada aklınıza sorular varsa bu videonun altına sorabilirsiniz. Eğer ürünü temin etmek isterseniz de cafemarkt.com'a girip ürünü istediğiniz gibi temin edebilirsiniz. Eğer ürünü daha yakından incelemek istiyorsanız, denemek istiyorsanız, kendi kahvenizle yapmak istiyorsanız da Cafemarkt'ın Mecidiyeköy'de bulunan deneyim merkezine gelip her zaman ürünü deneyebilirsiniz. Daha ne olsun, bence artık yılların sorunu çok da ekonomik ve kaliteli bir şekilde çözülmüş oldu. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.